Ee, iyi günler. Lavabonuz var mı acaba? Elimi yıkamam lazım da.
E, tabii efendim, hemen göstereyim. Buyurun takip edin beni. Şöyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Aa, pardon, acaba sabun göremedim ama sabun var mı?
Sabun. Ne demek efendim? Tabii ki. Hemen getirelim sabun. Hangi sabundan istersiniz?
Aa,
Yani bakın şöyle zeytinyağlı sabun var, defne sabunu var, bit, bıttım sabunu var, akantoron özü var, gülcü sabun var, yosun sabunu var.
aa, çok güzel ama bunların hepsi. Ay hangisi, aha, hangisini alsam? Ee,
Bunların hepsi el yapımı ve doğal, biliyor musunuz? Hangisini isterseniz onu vereyim ben.
ama, ama çok güzel. Ben şimdi yani hangisini alacağım bilemedim ki.
Bence defneyi kullanın.
Defne'yi yok, şunu kullanayım ben ya.
Evet. Ha? Sabun. Sabun, sabun yok şimdi. Sabun olmaz ya. Ya sabunu biz vardı kaldırdık yani. Niye kaldırdık? Şimdi alacaksın, yere düşüreceksin, ayağını basacaksın, ayağın kayacak, kafanı vuracaksın, beyin kanaması falan. Tehlikeli. Sabun yok. Olmaz, sabun yok.
Na- nasıl yani, anlamadım.
Şöyle izah edeyim. Yani şimdi siz girdiniz, sabun gördünüz orada. Ne diyeceksiniz? Eczacı sabun dağıtıyor. Gerek yok yani. Tehlikeli bunlar. Etik değil.
Yani ilahi çok komiksiniz ya. Sabunun neresi etik değil de.
Yani yönetmelik yasak diyor hanımefendi.
E şimdi siz açılış yapsanız e, pasta, börek, içecek ikram etmeyecek misiniz?
E canım biz de yıllar önce açılış yaptık ama yaptık da nasıl yaptık bir görseydiniz yani. Dillere destan açılış yaptık. Yani arkadaşlar göndermişler. Trabzon'dan kuymak göndermiş. Amasya'dan elma göndermişler. Isparta'dan gül, Adana'dan ciğer, Mersin'den tantuni, Çorum'dan leblebi, Kars'tan bal, Antep'ten baklava, Bursa'dan İskender, yani İzmir'den boyoz, İstanbul'dan Ayasofya, Ankara'dan Namık, yani ne varsa var ya, yani her şeyi göndermişler sağ olsunlar. Ya açılışta kimler geldi, kimler geldi. Ha. Söylesem inanmazsın biliyor musun? Yani Küçük İbo geldi. Küçük dediysem yani büyüğü de geldi canım. İbrahim Tatlıses de geldi. Küçük İbo da geldi. Küçük Emrah geldi. Küçük Ceylan geldi. Minik Serçe geldi. Onlar o zamanlar küçüktü, şimdi büyüdüler. Küçük Tarkan geldi. Yani aklına kimler geliyor kimler. Açılışta kimler geldik ya. Muhteşem bir açılıştı. Ne açılıştı.
Nasıl yani? O kadar şaşalı açılış yapıyorsunuz. Etik. Bir sabun vermek mi etik değil? Gözünüze mi kaçıyor bu sabun?